Teşekkürler.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu biraz tasarım tarafına giriyor ama e, yani böyle bir çatıya GES kuracağımızı varsayarsak ilk başta tabii ki çatıyı çizmemiz lazım. Yani çatıyı bizim AutoCAD'e aktarmamız. Nasıl aktarıyoruz? Şimdi Google Earth'ün yukarıda cetvel kısmı var. Ya bunu çok kişinin bildiğini düşünüyorum ama yine de üzerinden geçelim. Cetvel kısmıyla şu köşelerden uzunluğunu alabilirim. Yani ne diyor bana? Ee, ben işte elli yedi, hatta güvenlikli olsun elli yedi olsun. elli yedi metre bir uzunluğa sahibim diyor. Ve her kıvrımımda muhtemelen sekiz metre çıkacak. Çünkü sandviç panellerde sekiz metre civarı çıkar. İşte sekiz altmış yedi. sekiz metrelik de, e, bir çatı yüzeyim var diyor. Yani şeyim var, e, kısa kenarım var diyor. elli yediye sekiz metre. Şimdi AutoCAD'e geri dönüyorum. Artık buradan o bilgiyi aldım. AutoCAD'ime geri dönüyorum. Yeni sayfamdayım. Şimdi arkadaşlar, e, herkes yani bu şekilde yapıyorsa, e, daha iyi olur. Şimdi layer nedir? Layer'larla çalışmamız lazım bizim. Layer enter bastığım zaman benim karşıma böyle bir şey gelir. E, burada layer'larla işlem yaparsam, e, sonrasında düzenlemesi, etmesi çok kolay olur. Ben bir şey çizeceğim ama layer'ları çizmek istiyorum. O yüzden şuradan new kısmından çatı yazdım mesela. Enter. Ne yaptım? Şurada new layer kısmı var. Ona bir kere bastım. İsmini çatı yaptım. Enter yaptım. Şimdi ben bir yeni layer açmış oldum yani. Sonra şu yukarıdan çatı yeni açtığım layer. Bakın layer kısmını şuradan buluyoruz. Layer'lar burası. Yukarıdan çatıya geldiğim zaman artık benim çizdiğim her şey çatı layer'ında olacak. Anlaşılmayan bir şey yoksa devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi her an beni kesip durdurabilirsiniz yapamadığınız bir şey olursa. Lütfen çekinmeden yapın. Şimdi şu sol aşağıda da, eee, düz çizgi çizmeye F sekiz tuşuna basarsak nasıl düzelir? Ona basıyorum ki düz çizgi çizeyim. Yine polyline'a geldim. Neydi benim şeyim? Çatımın uzunluğu elli yedi metreydi değil mi? Biz burada santimetreye çalışacağız. elli yedi metre kaç santimetre tekabül eder? beş bin yedi yüz santim. Bir kıvrımı ne kadardı? sekiz metre demiştik. sekiz metre. Sonrasında köşeleri kavuşturuyorum.
Sizde bu köşeler kavuşmuyorsa eğer şuradakilerini aktif etmeniz lazım. Şu kısmı aktif ederseniz bu yakalamalara yarar. Şimdi bir polyline çizdim gördüğünüz gibi. Çatının sadece bir kıvrımı. Yani şurasını çizmiş oldum. Bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. Yani ben bunu kopyalarsam, bakın ilk başta yaptıklarımızı hemen hep uyguluyoruz. C O Enter dedim. Ve sonrasında bu şekilde ilerletirsem toplam dört tane kıvrımı olan çatıya sahip oldum. Çatımı çizmiş oldum. Yani burada çeşitlendirilebilir. Yani, e, buraya bir mahya da çizebilirsiniz. İşte su yolları olur burada yirmi santim. Onları çizebilirsiniz ama hani bunlar dediğim gibi çok teferruat, bizim proje onayda çok ihtiyacımız olmayan şeyler. Ama tasarım yaparken bunları yapabilirsiniz. Bakın bunlar ne oldu? Çatı layer'ı oldu. Ben şimdi e, özet bilgi, mesela tasarımdan bu bilgileri aldım. Ben projeciyim, proje müellifiyim. E, proje hazırlayacağım. Bana bu bilgiler geldi. Ya da kendim de oluşturmuş olabilirdim. Ya şu an sıfırdan da oluşturuyor olabilirdim. Fark etmiyor. E, fakat ben e, tablolarımda on sekiz string yapacağımı biliyorum. İşte GES pano, ana pano mesafemin yirmi metre olduğunu biliyorum vesaire. Şimdi bunlara göre artık e, çizime başlayacağım. Fakat buna başlamadan önce invertör ve GES pano konumumu yerleştirmem önemli. Çünkü kablo tavanda, panellerim de ona yakın olmalı diye düşüneceğim. O yüzden demin ki Google Earth'te ben e, invertör ve GES pano yerini de işaretlemişim. Yani şurasının invertör ve GES pano olduğunu varsayalım. E, yani oraya kurulacağını varsayalım. Ne yapıyorum? Buradan yaklaşık on metre sonra bir invertör GES pano alanım olacak. Geldim. Şuradan on metre ilerleyeceğimi varsayalım. on metre ilerlemek için bin yazdım. Yani şöyle bir, evet gördüğünüz gibi şöyle bir alanda mesela invertörümde seksen santim olsa, değil mi? Ama bakın yine layer açarsam daha iyi olur. Mesela yine bir layer açayım. Layer yine açıyorum aynı yerden. Bu sefer diyorum ki invertör işte I N V yazalım. Bir de G D P yazalım mesela. Bu invertör GES pano sonra evet onu aldım. Layer'ı kapatayım. Evet, burası çatıdaydı demin. Şimdi invertör GES pano'yu aldım. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Direkt layer'dan değiştirelim rengini.
Şuraya alayım. Magenta yapayım. Evet, şimdi invertörümü de konumlandırayım yerine. Zaten şuraya bir on metre çizmiştim. Evet, on metrenin yeri burası. İşte seksen santime bir metrelik bir invertör çizeyim. Bu birinci invertör. Şuradaki çizgiyi kaldırabilirim. Gerek yok artık. Bu invertör bir olsun. Sonra ikinci invertörüm var. Şimdilik aynı boyutta yapayım. Ha, şimdi bir dakika şunları da söyleyeyim. Şimdi mesela bunu yanına işte seksen santim boşluk bırakacağım. Ve bir tane daha invertör koyacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Copy. Bir ucunu seçiyorum. Diğer uca kavuşturuyorum. Bakın şu an bitişik. Sonra bu ucunu seçip move diyorum. seksen yazıp enter'a tıklayacağım. seksen santim boşluk olacak. Arasında seksen santim boşluk var. Bir de mesela bir daha diyelim bir şey daha yapacağım. Nasıl yapıyorsun? Copy diyorum. Bakın referans noktam burası değil de burayı seçersem bu sefer bu boşluk kadar otomatik boşluk gelecek. Şimdi bunu kopyalayacağım ama referans noktam şurayı seçtim. Sonra buraya geldiğim zaman artık seksen santim otomatik boşluk geldi. Şimdi bir de değerlerini yazalım buraya, ne olduklarını. Bu, bunun için ne yapıyorum? Burada text kısmı var. Herkes görüyorsa. Text kısmında işte single line'a geliyorum. Seçiyorum. Tıklıyorum yani şeyle, mouse'la. İşte invertör bir diyorum. Boyuta aldanmayın. Yani boyut yüksek olsun. Fark etmiyor. Siz bunu her türlü scale ile küçültebilirsiniz. Mesela ben scale ile diyorum ki bunu sıfır nokta beş katına çarp küçülttüm mesela. Sonra bunu buraya alıp şundan çıkarsam daha rahat edeceğim. Evet, şunu çıktım mesela invertör bir yazdım. Bunun rengi böyle de kalabilir. Sonra bunu buraya, bunu mesela buraya da invertör iki yazacağım. Buraya da Gespano yazacağım. Aynı işlemleri yapmak yerine bunu kopyalarım. Daha mantıklı. Orta noktadan seçtim. Orta nokta, orta nokta. Bunun üzerinde invertör bir iken bunu invertör iki yaparım. Bunu da işte Gespano yaparım. G E S dağıtım panosu. Böylelikle benim invertör alanım belli olmuş oldu artık. Şimdi ne yaptık bu şuraya kadar? Çatı alanını çizdik, invertör çizdik. Doğru mu? Şimdi panellerimizi çizeceğiz. Evet, siz ne durumdasınız arkadaşlar? Sizin de çizmeniz için vakit e, vermek istiyorum. Mikrofonla veya chat'e yazarsanız, mesela yap, yapan varsa, yapmayan varsa ne kadarlık süre vermemiz gerekir? İletişim halinde kalırsak.
Evet, Onur Bey paralelde takip edebiliyorum demiş. Diğer arkadaşlar e, ne durumdasınız? Çünkü sizden gelecek feedback'e göre hızımızı ayarlamamız lazım. Yani ona göre yavaşlayıp e, hızlanmamız lazım.
Hı hı. Bence ilerleyebiliriz. İyi bence bu hız.
Hı hı. Yani şimdi e, herkes e, yapsın ki aşama aşama gidelim istiyorum. Daha doğrusu tamamlayamayan var mı? Onu ya- sorayım en azından teker teker herkes sormaktansa. Ama siz de e, yani bitirdikten sonra mutlaka yazın ya da söyleyin. Biraz daha interaktif gidelim. Yoksa kimin ileride, kimin geride kaldığını çok takip edemeyebilirim. Evet, o zaman yani geri kalan yoksa, herkes bunu yaptıysa şimdi panel kısmına geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar panel için de layer açıyoruz. Bakın her şey için layer açmak bize, bak bu projede olmasa bile bundan sonraki projelerde alışkanlık haline getirirseniz sizi çok rahatlatır. Çünkü yeri gelecek on bin tane panelle uğraşacağız. İşte bilmem kaç bin tane kablo. Bunlar layer'sız çalışmak, her birini seçmeye çalışmak ölüm demektir. Ee, o yüzden, mesela ha, layer'ın faydasından bahsedeyim. Şuna bir panel yazayım. Ee, bir layer daha açtım. Panelin rengini işte şimdilik beyazda kalsın. Onu sonra bakarız. Ee, şimdi panel, buradan tekrar paneli seçiyorum ki orada çalışayım. Şimdi bakın, e, layer seçmenin avantajı nedir biliyor musunuz? Mesela ben bunu seçtiğim zaman bundan binlerce olabilirdi. Yani yüzlerce abartı oldu da yüzlerce olabilirdi. Ve farklı konumlarda olabilirdi. Yani biri burada, biri burada, biri şurada, biri şurada. Her birini tek tek seçip de bir şeyini nasıl değiştirebilirim? Mesela rengini değiştirmem lazım. Bunu pembe değil de mavi yapacağım. Ama her biri böyle düzenli değil. Binlerce yerde farklı yerde var. Şimdi değil olduğu zaman şöyle bir komutumuz var. Select Similar diye bir komutumuz var. Buna bastığım zaman o layer'daki hepsini seçiyor. Bakın diğerlerini de seçti. Dolayısıyla ben bir şeyin rengini değiştireceğim zaman sadece bir tanesini seçip diğerlerini aldığım zaman hepsini gelmiş oluyor. Ya da hepsini silmem gerekiyor diyelim. Bir şey oldu ve hepsini sileceğim. Şimdi teker teker oradan onu seç, oradan onu seç, sil yerine bu şekilde hepsini silebiliyorum. Evet, şimdi panel çizimine başlayalım. Şimdi bir